Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sütlaç yapacağız. Tencereme bir çay bardağı pirincimi yıkadım, koydum. Üzerine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Şimdi bunu ocağa koyacağım. Arada bir karıştıracağım pirinçler birbirine yapışmasın diye. Pirinçler iyice yumuşayana kadar pişireceğim. Evet, pirincim sütle yavaş yavaş ezilmeye başladı. Biraz daha pişireceğim. Yaklaşık bir saat sütle bu şekilde pişiriyoruz. Evet, pirinçlerim pişti. Şimdi bir kaşık buğday nişastam var benim. Bunun içine şöyle birazcık su kattım. Hemen göstereceğim. Bir yemek kaşığı buğday nişastasını suyla ezdim. Biraz koyu kıvamlı sevdiğimiz için bunu içine yavaşça katıp karıştırıyorum. Biraz kaynayınca şekerini ilave edeceğim. Evet, nişastam koyulaştı. Bakın kıvam bu şekilde oldu. Biraz koyu severler için, sevmeyen katmayabilir. Şimdi bir su bardağından biraz eksik şekerim var. Onu da katıp bir şöyle 3-5 dakika daha kaynatıp ocaktan alacağım. Evet, sütlacım pişti. Şimdi kaseme alıyorum. Şöyle kaseme aldım. Ben üzerine şöyle biraz tarçın gezdiriyorum. Yani sevdiğimiz için hani bol bol gezdiriyoruz böyle. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun.